Arkadaşlar merhaba. Bugün mesaiye başladık. Bayağı bir swap cihazım çıktı. iPad'ti, MacBook'tu, Watch'tu, telefon, AirPods. Ben şu an gerçekten bunaldım. Müşteri çoğaldıkça bu tarz swaplar da çoğalıyor. Tanıtımı da artık uzuyor. Eskiden story, Reels atıyorduk. Bunu YouTube'a koyacağız. Çünkü bu swaplar başka swap artık. İş işten aştı. Güvence paketleri, kasko, swap derken işler bayağı geldi. Ama benim bu kadar swap'ı anlatacak gerçekten nefesim yetmez. Buraya böyle kola, su koymam lazım. Ne yapacağım? Ramazan Usta'yı çağıracağım. Ramazan Usta'yı hemen sahne. Ramazan Usta sahneye gel baba.
Geldim abi. Merhaba.
Evet. Ramazan Usta'mızı tanıyorsunuz. Ramazan Usta'mız... Ramazan sen Mac'i tanıt. Ben telefonları tanıtayım.
Tamam. Evet, şimdi e, hemen ne, yap- ne yapıyoruz söyleyelim.
Ne diyorsun? Peki swap niye yapıyoruz?
Değiştiriyoruz.
Niye swap yapıyoruz?
Çünkü bir kere kullandığınız cihaz her ne olursa olsun zamanı yenik düşer. Yani bu batarya olabiliyor, içindeki elektronik aksam olabiliyor. Bunun sonucunda bir yerden sonra yenilenmesi gerekiyor.
Çiziliyor, çiziliyor biraz.
Çizilme de var, aynen. Çizilme de var. Yenilenmesi gerekir. Yenilendiği zaman da tekrar ilk aldığınız günkü gibi kullanırsınız. Mesela burada bir Mac yenilemişiz.
Bu M bir değil mi?
MacBook, evet, M bir. Şöyle.
M bir niye yeniledik?
Kasası, e, kullanıcımız kasasını şu şekilde e, bileklik kullanıyor. Şurada birazcık tutarak çizmiş ve bundan dolayı bu cihazın kasası yenilendi.
Arkadaşlar bileklikten dolayı çizilmiş. Bileklik kullanmanız durumda swap yapmıyorsunuz. Ramazan Usta bilekliği çıkartır mısın? Swap cihazlarımı çizeceksin ya.
<laughs> Fark etmez. Değişiriz. Her ne olursa olsun.
Bir daha swap yapabiliyoruz yani değil mi? Bir daha swap.
Tabii ki bir daha yaparız tabii ki de. Mesela bunun haricinde gene böyle bir e, on altı inç bir MacBook Pro. Bu cihazı da değiştirdik. Bu cihazı da e, kullanıcımız artık bir buçuk sene kullanmış. Bataryası eskimiş. Tabii bu cihazda size şimdi e, göstermek istediğim şey şu. Şöyle açalım da, evet. Zaten jelatinleri falan görebiliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Direkt cihazlar açılıyor.
Bunun sesi çok güzel çıktı ha vallahi.
Tabii e, güzel çünkü.
Bu daha mı pahalı?
Daha pahalı.
Evet.
Biz sadece MacBook'u değiştirmiyoruz. Değiştirmek istersek eğer, hani böyle bir hizmet aldıysanız bizden, böyle kablolarını da değiştiriyoruz.
Başlık?
Yani başını değiştiriyoruz.
Baş.
Evet.
O zaman sıfır abi.
Öyle olmuş oluyor aslında bir nevi.
Evet.
Sıfır olmuş oluyor.
Yani MacBook'u bizden aldığınız zaman arkadaşlar iki yıl sonra bir yeni MacBook bedava.
Gibi.
Kampanya.
Aynen ha, gibi.
Evet. Başka marketlerden ürün aldığınız zaman bu şekilde iki yıl sonra bir tane yeni MacBook verir mi?
Kimse vermez.
Başka yerler vermez.
Vermez, biz veririz ama.
Biz veririz.
Aynen.
Evet. Biraz ben geçeyim mi Ramazan Usta?
Tabii ki buyurun. Rica ederim.
Şimdi arkadaşlar bir de biliyorsunuz Apple Watch'larımız da swap alıyor. Nasıl swap alıyor? Şu şekilde açıyoruz. Kutu kutu pense, kutunun içinde bir tane daha.
Evet.
Yerse diyoruz. Hemen bakın.
MacBook Şöyle kapatalım.
Kapatmayın, kokuunu Evet, bu şekilde açıyoruz arkadaşlar.
Evet, kapatalım, kapatalım.
Bu da yine aynı iki yıl kullanmış bunu arkadaşlar. iki yıl içinde ürünün sıfırını almış. iki yıl sonra arkadaşımızın bir adet Apple Watch'u daha olmuş. Swap kasko hizmetimiz şu an Türkiye'de sadece bizde var. Biliyorsunuz zaten bunun için tercih ediliyoruz. Bir adet de AirPods'u açalım.
Evet.
AirPods, AirPods'ları niye swaplıyoruz?
Aynı şekilde aslında kullanıyorsun.
Ne oldu? He.
Artık kulağınızda dura dura kirleniyor, pisleniyor, ses artık gidiyor. Hiç gitmiyor ses hatta. Karşı taraftan müzik dinleyemiyorsun, ses de gelmiyor, konuşamıyorsunuz. E ne oldu? Çöpe mi atacaksınız? Hayır. Yenisi zaten bin yüz lira, bin iki yüz lira şu anda parça başı. Bunun yerine eğer bizden böyle bir hizmet aldıysanız zaten bir bedel ödemiyorsunuz. Bütün üç parça olarak net olarak değişiyor ve bir iki yıl daha net kullanılır değişiklikten sonra.
Şimdi ben senden AirPods alıyorum.
Kullandın, kullandın, kullandın.
iki yıl kullanıyorum, kullanıyorum.
Doldu.
Atmıyorum.
Atmıyorsunuz.
Yani atmıyoruz arkadaşlar. Getiriyoruz. Direkt böyle yenisiyle üç parçayla değiştiriyoruz.
üç parça yani, yani sağ sol ve case olarak üç parça olarak değişiyor.
Ben AirPods Pro'yu bin beş yüz liraya almıştım. O zaman şimdi swap yapsam beş bin lira mı oldu?
Şu anda dört bin beş yüz lira olduğu için evet, öyle bir şey oluyor.
Arkadaşlar kâra bakar mısınız? bin beş yüz liraya AirPods aldım. Bir buçuk yıl oldu. Swap yapıyorum. Hem ürünün sıfırı geliyor. Hem ürünü tekrar yeni almış gibi oluyorum. Ulan her, her türlü kâr ha.
Bence de.
Evet, gösterdim ben bunu arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Bakın bu şekilde bütün parçaları değişip geliyor.
Aynen.
iPad var. Evet arkadaşlar, iPad'ler de bu şekilde.
iPad'e değişiyor.
Bu kutularda. Peki iPad'i, iPad'i niye swaplıyoruz? Bunu da anlat.
iPad'i swap, yani iPad de aslında hepsi aslında aynı şeyden geçiyor. Siz şimdi dokunmatik, tabii siz bir kere cihazı kullanıyorsunuz.
Ha, iş hep pilde o zaman.
Kullanım sonrasında cihazınız artık korozyona uğruyor. Yani hem pili gidiyor, hem içindeki elektronik aksamı, hem işte dokunmatik aksamı, bununla alakalı sorunlar başlıyor.
Evet.
Tam bu sorunlar başlamadan önce bize getiriyorsunuz. Biz cihazı yeniliyoruz. Yenidikten sonra bir iki sene daha rahat bir şekilde ku-, kullanabilirsiniz. Zaten normalde Apple'ın belirlediği zaman yedi senedir cihazı için.
yedi yıl ömrü var.
yedi yıl ömrü var.
O zaman iki yıl biz mi kullanıyoruz? iki yılda swap'ta kullanıyoruz. dört yıl.
Ama evet, ama işte bu yedi yıl şöyle gerekli bakımları yaptırılarak yedi yıl.
Geri kalan üç yıl.
Yani her yıl işte batarya değiştirirseniz bu şekilde yedi yıl. Çok düzgün kullanırsanız bu şekilde yedi yıl. Yoksa yedi yıl yok.
Yok. Ben düzgün kullanamam abi ya.
Ama işte swap en, e, garantisi oluyor. Garanti dört yılda biz çıkartabiliyoruz bu anlamda.
Evet arkadaşlar, bunlar da yine aynı şekilde e, swaplanan AirPods bu hafta çıkanlar.
Önemli değil abi.
E, şimdi cihazlar var.
Bir de cihazlarımız var bizim.
Esas önemli olan bizim kalbimiz bu. otuz bin lira cihaz alıyorsunuz. otuz bin liralık cihaz iki yıl sonra artık hem prim yapıyor. elli bin lira olacak garanti artık.
Tabii buradaki cihazların hatta bir bölümü şeydir.
Eskiden böyle yoktu.
Hepsi, e, çok düşük. on beş bin liralardan alınmış cihazlar hep.
Ne diyorsun ya?
Tabii ki. Şu anda hep yirmi beş otuz bin lira oldular.
Evet arkadaşlar, bir tane iPhone on bir.
Aynen öyle.
Bakın bu şekilde geliyor.
Sıfırlanmış şekilde.
Sıfırlanmış. Sıfırı. Zaten sıfır kutu hiçbir farkı yok.
Aynen öyle.
Şöyle ufaktan atayım. Bir daha devam ediyorum. Evet. Ramazan Usta bu, bu swap işlemi. Vay vay vay.
Aynen.
Arkadaşlar on iki Pro Max.
Aynen.
Ya bu on iki Pro Max, on üç Pro Max gerçekten arkadaşlar müthiş ya. Vallahi bu kaç tane?
Artık bu, bu iş.
on beş tane, yirmi tane var bu hafta çıkan swap cihazımız.
Tabii tabii. Biz de aslında, biz aslında hani e, her zaman yapıyoruz bu işlemi. Çoktan beri video çekmiyorduk. Bugün de tekrar çekelim dedik.
Ya arkadaşlar story atamıyoruz.
Haftanın son günü bugün.
Gerçekten yoğun oluyoruz. Şimdi böyle bir kar mar yağıyor. Okullar tatil oldu. İnsanlar uyuyor. Fırsattan bu istifade.
Tabii bize, bize fırsatı, fırsatı çeviriyoruz.
<laughs> Yine fırsattan bir fırsat. Bu ne? Evet. Bir kara şimşek daha.
Bir on bir daha. Aynen.
on bir.
Şimdi artık on birler artık gelmeye başladı. Hani çok zamanında bizden alınan swap hizmetlerinin hepsi tek tek artık geliyor.
Evet, on birler dökülmeye başlar arkadaşlar.
Tek tek hizmetlerini alıyorlar.
Bu arada swap hizmeti aldığınız zaman bizden on biri verip on iki de alabiliyorsunuz.
Tabii ki.
Mavi verip sarı da alabiliyorsunuz.
İşte bu cihaz şu anda en yüksek tabından alınacak.
Evet.
Eğer bu müşterimize aitse bu, yani e-mail kime ait bilmiyorum.
Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, bir tane daha on iki Pro Max.
Kiminse en yüksek tabından alınacak.
Bakın. Ya bak var ya. Bunlar kim bilmiyorum ama artık vallahi helal olsun. Evet, bu arada ekranını kırsam ne olur diyenler var. Ekranınızı da kırsanız, parçalasanız da, paramparça da yapsanız kesinlikle ve kesinlikle diğer taraftaki servislerden yüzde elli avantajlıyız arkadaşlar.
Aynen.
Hem zaman olarak, hem para olarak, hem de güler yüz olarak. Biz hep gülüyoruz, öyle diyor arkadaşlar.
Kesinlikle. <laughs> Yardımcı oluyoruz daha çok. Gülmekten daha çok yardımcı oluyoruz.
Evet, bir adet iPhone on bir daha. Ramazan Usta aç bakayım oradan bir tane daha iPad daha.
Abi var. Yani istediğin kadar var.
Ben ya su içeceğim ya vallahi.
Ama ben şey, senin gibi atamıyorum ben cihazlar, yani bunlar elli altmış bin lira artık.
Yapma ya. altmış bin lira oldu mu MacBook?
Tabii <laughs> yani artık iyice.
altmış bin liralık MacBook'a evet arkadaşlar swap'lı almanız ya da swap yapan bir yerden almanız bulursanız kesinlikle bunu tavsiye ediyorum.
Karıştırmayalım da kutularını.
Swap yapan bir yerden.
Şimdi mesela bu cihazı da değiştirmişiz.
O ne?
Bu cihaz, bu cihaz bayağı kalın bir cihaz. Yanlış hatırlamıyorsam. Şunu dökeyim bir.
Kalın derken kutusu mu hocam?
Yok, sadece kutusu değil. Bu cihazın içeriği de kalın.
İçeriği kalın.
Evet.
Ne kadar kalın olabilir?
Ee, bakayım. Söyleyeyim size. Bu cihaz bir terabayt, e, bir terabayt diske sahip, otuz iki gigabayt RAM'e sahip, sekiz gigabayt da şey var, ekran kartı var.
yedi sekiz santim. Ben, ben anlamıyorum arkadaşlar. Ramazan'ın bu dilinden ben anlamıyorum. otuz iki, sekiz, on altı hiç benim hiç tarzım değil.
Gene bu cihaz da aynı şekilde top case ve ekran değişti. Değişimler sonrasında zaten, e, buradaki Type-C girişlerine hiçbir şekilde takılmamış, yani soket hiç girmemiş şekilde geliyor. Sıfırlanıp geliyor. Hani herhangi bir sorunu, problemi ne varsa hepsi ortadan kalkıp geliyor bize.
Bu kalın dedim de ne kadar kalınlığı cevabını vermedin.
İşte bu altmış bin lira.
altmış bin lira.
Tabii.
Aman hocam kapıyı kapat.
<laughs> Sorry.
Aman. Kar mar yağıyor şimdi.
Ben hemen devam edeyim. altmış bin liralık MacBook'u swapladın. Sıfırını veriyorsun.
Şimdi müşterimiz zamanında almış. Hatta müşterinin e, alış faturası da var. Bizden almış çıkışı cihaz. E, on sekiz bin lira almış bizden. Bir buçuk sene, bir buçuk sene önce.
iki yıl önce. Bir buçuk yıl önce.
Hı hı, aynen.
on sekiz, otuz altı, altmış dört. yüzde iki yüz.
Tabii ki. Şu anda altmış bin lira oldu cihaz.
Evet arkadaşlar, hem ürünü koruyorsunuz. Hem ürününüzü koruyorsunuz. Hem ürününüz prim yapıyor. Hem de bu anlamda bu ürün o zaman git şimdi kırk elli bin liraya satar.
Şu anda sı- şu anda öyle oldu. Aynen.
Süper abi. Yani artık swaplı ürün yoksa yok gibi bir şey oldu. Bu ne oldu? X S Max arkadaşlar.
Bu cihazlar artık bitti.
Hocam bu da bitti mi?
Bitti. Bitti. Son artık demleri. Son satılanlar geliyor.
Bir dakika. Bu iPhone, iPhone yedi olan iPhone yedi almıştı bizden.
Aynen doğrudur.
iPhone yedisi iPhone yedi telefonu yenisini veremediğimiz için, Apple veremediği için yerine yedi Plus yerine X S Max vermiş. Bu da bir avantaj.
Doğru. Hı hı, aynen.
Yani swap aldığınız zaman on bir veren on bir alamayabilir. on bir veren on bir Pro da alabilir.
Eğer
on iki Pro da alabilir. on iki de alabilir. Doğru mu?
eğer depoda cihaz yoksa, tamam, yoksa o zaman belli bir iş gününden sonra e, bir üst seviye cihazı talep etme hakkımız oluyor.
Abi hep kar.
Biz de müşterilerimiz yerine bu talebi gerçekleştiriyoruz ve onlara yeni başka bir cihaz geliyor.
Abi süper.
Yani daha bir üst seviye cihaz geliyor. Sadece bu mağduriyeti gidermek için.
Ee, Yusuf'cum senden ricam X S Max'i gelen cihaz yedi Plus'tı. yedi Plus kime aitmiş bir hemen bilgi verelim.
Aynen.
yedi Plus telefonunuz yerine X S Max geldi diye hemen bir sürpriz olsun ona. Evet arkadaşlar. Bu ne ya? on bir Pro Max.
Tabii bunlar da artık bitiyor.
Ne diyorsun ya?
Artık
Evet, on bir Pro Max yine swap olmuş arkadaşlar.
az kaldı.
Evet vallahi swap. Ben bunu atabilir miyim ya?
Tabii ki atabilirsin. Nasıl istersen.
Olmadı ama ses çıkmadı. Mahcup oldum arkadaşlar.
Çok masada çok mu?
Birazdan sesli geliyor.
Çok malzeme var.
Çok sesli geliyor. Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir swap. Bu ne? Evet. Bundan ses gelir hocam. Yeşil. Şimdi bunun on üç Pro Max'te de yeşil geldi.
on iki Pro Max.
Onun için bu yeşil daha ayın yirmi beşinden önce kimse de yokken, evet, ayın yirmi beşinden önce kimse de yokken gördüğünüz gibi ben bu yeşili gürletirim.
Aynen. İyi yaptın. Sağlam, sağlam atıyorsun.
Ayın yirmi beşine geliyordu. on sekizinde geldi.
Sağ, sağlam atıyorsun.
Evet arkadaşlar, tekrar bakalım. Ya swap'ın ulu arkası gelmiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, swap farklı bir hizmet.
Bu cihazı on iki Pro Max.
Vay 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 vay.
Aynen.
on iki Pro Max Golden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da ulan ya vallahi billahi.
Abi bak hep arkasını gösteriyorsun. Bak insanlara şu önünde göstersene.
Önüm ya, bak önümde göstereyim. Ben şunu çıkartayım abi.
Abi işte fark etmiyor.
Tamam, bir dakika. Evet.
Evet.
on iki Pro Max'in arkası ve önü arkadaşlar bu şekilde geliyor.
Bu şekilde gelir.
Muş diyor Ramazan Usta.
Bu zaten sıfır cihaz alanlar bu jelatini bilirler. Yani bu jelatinle geliyor cihazlar.
Devam edeyim.
Yok abi yeter artık abi.
Yeter.
Yani zaten uzattık her şeyi.
Şimdi durum bu. Ee, burada bir sürpriz yapıyoruz arkadaşlar sizlere. iPad bu videoyu izleyen, bu videonun altına güzel yorum atan ve iki kişi etiketlenen iPad ve MacBook'ta toplam yapmayayım mı?
Yapma. Yapma. Yapma.
Vazgeçtim. on tane swap hediye ediyorum ya.
Harbi mi diyorsun?
on tane swap hediye.
Yaktı bizi.
Bravo! Bravo!
Evet.
Yani sadece alkışlayabiliyorum.
Arkadaşlar canlı canlı cansız canlı cansız canlı cansız yerimiz evet bıraktık şu an.
<laughs> Sadece alkışlayabiliyorum.
Swaplarımız bu. Swap istiyorsanız bu kadar para verip cihazlarınızı değerli almak gerçekten çok zorladı. Yani fiyatlar uçuk arttı. Her şey arttı. Ürünlerimizin değerini bilelim.
Kesinlikle.
Alacağımız yeri elli liraya, yüz liraya, üç yüz liraya, beş yüz liraya takmayalım. En iyi hizmet alacağımız, en iyi kaliteli işlem, geri dönüş, müşteri hizmetleri, iyi alaka, buna bakalım. Bırakın yüz iki yüz lira peşine, gerçek iyi yerden alalım. Bizden almayın, önemli değil. İyi olduğuna inandığınız bir yerden alın.
Takip edin bizi. Yaz.